Ramazan-ı Şerif'te her güne bir cüz tanıyalım. yirmi üçüncü cüz. yirmi üçüncü cüzde Yasin suresinin devamı, Saffat ve Sad suresinin tamamı ile Zümer suresinin otuz bir ayeti vardır. Yasin suresi yirmi sekiz ila ellinci ayetler arasında kıyamet günü insanların yaptıkları amelleri görünce pişmanlık duyacakları ve Allahü Teala'nın varlığının delilleri zikredilir. Üç tane ana delil zikredilir. Ölü toprağın hayat bulması ve onunla türlü türlü meyvelerin çıkması, gecenin gündüze girmesi, güneş ve ayın hareketleri ve Nuh'un gemisinden yeni bir hayatın doğması. Tüm bunlar Allah'ın varlığına işaret etmektedir. elli bir ila altmış yedinci ayetler arasında kıyametin kopması, sura üfürülmesi, kabirlerden dirilme, kıyamet koptuktan sonra kimsenin haksızlığa uğramaması, cennet ehlinin nimetler içinde bir hayat sürmesi, günahkarların cezalandırılacağı, hesap zamanı gelince dillerin susup bunun yerine ellerin konuşması ve ayakların da şahitlik yapması gibi kıyamet ahvali anlatılır. altmış sekiz ila seksen üçüncü ayetler arasında yeniden dirilişin hak olduğu, bunda hiçbir şüphenin olmaması, putların fayda vermeyeceği, Allah'ın her şeye güç yetireceği ve dilediği her şeyin mutlaka gerçekleşeceği gibi konular anlatılmaktadır. Sure, her şeyin yönetimi elinde olan Allah, noksan sıfatlardan münezzehtir ayetiyle bitmektedir. Saffat suresine baktığımızda, Saffat sıraya geçmiş melekler demektir. Bununla Allah'ın emrini yerine getirmek için hazırda bekleyen melekler kastedilmiştir. Mekke'de nazil olmuş ve ana konusu tevhid ve peygamberlerin fazileti hakkındadır. bir ila yetmiş dördüncü ayetler arasında şu konular geçer. Rabbinin emrini yerine getirmek için melekler sıra halinde beklerler. Rabbinin gönderdiği vahiy her türlü şeytandan korunmuştur. Müşrikler uyarı alınca uyarıya kulak vermezler. Kıyamet koptuktan sonra ah vah etmek fayda vermeyecek.
Pişman olmak fayda vermeyecektir. Zalimler destekçileriyle birlikte hesap verecektir. Allah'ın ihlaslı kulları hariç herkes ceza görecektir. Cennette türlü türlü nimetler vardır. Orada boş söz ve sarhoş olmak yoktur. Cehennemin yiyecek bitkisi zakkumdur. Üzerine su olarak kaynar su verilecektir. yetmiş beş ila seksen üçüncü ayetler arasında Hazreti Nuh'un dua etmesinden, onun kurtulmasından ve onun salih mümin kullardan biri olduğundan bahsedilir. seksen dört ila yüz on üçüncü ayetler arasında Hazreti İbrahim'den bahsedilir. Putları kırması, putperestlerin onu cezalandırmak için ateş yakmaları, Hazreti İbrahim'in rüyasında oğlu İsmail'i kurban ettiğini görmesi ve Rabbinin onu bununla imtihan etmesi, İbrahim'in Allah'tan aldığı tüm emirleri koşulsuz yerine getirdiği ve salih bir kul olduğu anlatılır. yüz on dört ila yüz yirmi ikinci ayetler arasında Hazreti Musa ve Harun'un da salihlerden olduğu, Allah'ın emirlerini yerine getirdikleri anlatılır. yüz yirmi üç ila yüz otuz sekizinci ayetler arasında İlyas peygamberin ve Lut peygamberin de Allah katında değerli ve ihlaslı insanlar oldukları vurgulanmaktadır. yüz otuz dokuz ila yüz kırk sekizinci ayetler arasında Hazreti Yunus'un kavmini bırakması, bir gemiye binmesi, balığın karnından karaya çıkması, kurtulması anlatılır. yüz kırk dokuz ila yüz seksen ikinci ayetler arası surenin sonuç kısmıdır. Melekler Allah'ın kızları değildir. Bu büyük bir iftiradır. Allah noksanlıktan münezzehtir. Melekler onun için sıra halinde beklerler. Sad suresine baktığımızda Mekke'de nazil olmuş ve ana konusu tevhid ve peygamberlerin fazileti hakkındadır. bir ila on altıncı ayetler arasında Kur'an'ın Allah tarafından indirilmiş bir kitap olduğu, peygamberin Allah tarafından seçilmiş olduğu, müşriklerin bu durumu beğenmemeleri, peygamber beğenmeme olayının Hazreti Nuh'tan beri var olan bir şirk geleneği olduğu vurgulanır. on yedi ila kırkıncı ayetler arasında Davud ve Süleyman peygamberden bahsedilir.
Onların derin bir anlayış sahibi oldukları ve birçok canlının onların emrine verildiği anlatılır. kırk bir ila kırk dokuzuncu ayetler arasında Eyüp peygamberin bir hastalığa yakalanıp dua ederek Rabbinden şifa istemesi ve iyileşmesi anlatılır. Ayrıca İbrahim, İsmail, İshak, Yakup, Elyase, Zülkifl peygamberlerin de salih kimseler oldukları anlatılmaktadır. elli ila yetmişinci ayetler arasında cennet ve cehennemden bahsedilir. Dünyada hor, hakir görülen kimselerin cennete gireceği, bunun üzerine günahkarların şaşıracağı anlatılır. yetmiş bir ila seksen sekizinci ayetler arasında Hazreti Adem'in yaratılış kıssası vardır. İblisin Adem'e saygı secdesi yapmadığı, Allah'ın onu rahmetinden uzaklaştırdığı, onu ve ona uyacak kimselerin cehenneme gireceği anlatılmaktadır. Zümer suresine baktığımızda Mekke'de nazil olmuş ve ana konusu tevhiddir. bir ila yedinci ayetler arasında Kur'an'ın Allah tarafından indirilmiş olduğu, Allah'ın gökleri ve yeri yaratan olduğu, insanı anne karnında yaratan ve ona şekil verenin Allah olduğu ve küfrün, şirkin Allah'a zarar vermediği anlatılır. sekiz ila otuz birinci ayetler arasında ise şu konularda ayetler vardır. İnsana bir zarar gelince hemen Allah'a dua eder. Sıkıntıyı Allah giderince bu sefer de ona şirk koşar. Bilenlerle bilmeyenlerin bir olmadığı, Allah'ın halis kullarının sözün en güzeline uydukları anlatılmaktadır. Yarın yirmi dördüncü cüzde buluşmak dileğiyle hayırlı Ramazanlar.